Değerli izleyenlerimiz, Suriye'deyiz, Humus'tayız. Halid bin Velid radıyallahu anh camiinde cuma namazını kıldık. Gerçekten burada sözlere sığmayacak kadar büyük bir coşku var, büyük bir kalabalık var. İnsanlar o kadar seviniyorlar ki hayal gördüklerini zannediyorlar. Bunların gerçek olup olmadığını düşünüyorlar. Arkamda büyük bir resim var. Hamza isimli kardeşimizin resmi. Suriye'deki olayların fitilini ateşleyen bu 13 yaşındaki Hamza, Suriyeli kardeşim. Der'a şehrinden buraya büyük bir resim asmışlar. Arkasına yazmışlar: "Biz Hamza'yı Der'a'da ziyaret etmeye gidiyoruz" diye. Kısaca bu küçük Hamza'nın, mücahidin de hikayesini anlatmak istiyorum. Bunlar bir grup arkadaşla duvarlara yazı yazdılar. Eşşa'bu yuridu iskatul nizam. Halk bu nizamın, zalim nizamın düşmesini istiyor diye yazdıklarından dolayı önce bunları hapse alındılar, işkenceyle öldürdüler. 13 yaşındaki sabi bir çocuk böylesi zalim bir rejime kurban gitti. Bunlar da ziyarete gideceğiz diye büyük bir tablo asmışlar. Böylesi güzel, böylesi coşkulu bir ortam var Humus'ta. Cenab-ı Hak Suriyeli kardeşlerimize, İslam ümmetine çok daha güzel, çok daha hayırlı, mutlu olacağı günleri göstersin inşallah.